Ekranı paylaş. Evet. Biraz önce bir arkadaşımız 209. sayfa söylemişti. Evet. Gerçi bunları bulduk mu bilmiyorum. 207. 208'i yapmadık. Evet. 208. sayfayı yapmadık. Bu kim çıkıp giriyor? Bir arkadaşımız çıkıp giriyor. Ben anlamadım o kim. Evet. Şiirin konusunu ve ana duygusunu belirleyiniz. Önce şiiri bir iki sefer sessiz okuyun. Şiirin konusunu ve ana duygusunu belirleyiniz demiş. Şiirin konusunu ve ana duygusunu şey yapın. Ben de şiiri açıyorum tekrar. Evet. Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Evet. Hemen şiirin konusunu ve ana duygusunu yazıyorsunuz. Şiirin konusunu ve ana duygusunu yazıyorsunuz. Yazıyoruz oraya. Şiirin konusu ve ana duygusu nedir? Şiirimize bakıyoruz. Tekrar, evet, bulamadıysanız tekrar şöyle bir okuyalım. Evet, ben bir sefer de okuyorum, takip edin siz de. Kiminin Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları.
Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Evet, Buğra arkadaşımız şiirin konusunu 23 Nisan yazdı. Berkay arkadaşımız 23 Nisan ve önemi demiş. Yiğit Berk şiirin konusu Çocuk Bayramı. Ali Osman Taşpınar şiirin konusu 23 Nisan yazmış. Evet, bakalım. Evet. Ana duygusu, bayram sevinci. Evet. 23 Nisan Çocuk Bayramı. Evet. Çocuklar şiirin konusu arkadaşlarınızın yazdığı gibi, yani illa bir şey. Konusu bayram. Yani bayram. Ne bayramı? 23 Nisan bayramı burada. Evet. Ana duygusu ise çocuklar nedir burada? Ne sevinci? Bayram coşkusu. Bayram sevinci. Nedir? Evet, bak ne diyor? Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu olsun. Bayram sevinci. Evet, bayram sevinci. Şiirin ana duygusu ise ne yazıyoruz? Bayram sevinci yazıyoruz. Evet, biraz önce şey yaptık. Evet. Bayram sevinci, şenliği yazmış Ali Osman. Evet. Bayram sevinci, bayram sevinci. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi bayram. Evet, ana duygusu bayram sevinci olacak. Veya bayram mutluluğu. Çocuk bayramı. Evet, çocuk bayramı.
Evet, bayram sevinci. Bir sürü ülke olmasına rağmen bir tek bizim ülkemizde bayram kutlanıyor. Bayram sevinci, şiirin ana duygusu bayram sevinci. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bazı arkadaşlarımızın da katılmasını bekliyorum. Üçüncü soruyu yaptık, pardon. Dördüncü soruya geçiyoruz. Şiire uygun iki başlık bulunuz demiş. Şiire uygun iki başlık. İki başlık. Bir tane değil. İki. Bir tane evet. Baştakine ona bir bakayım, onu yazmayasınız. Onun aynısını yazmayasınız. Evet. 23 Nisan arkadaşımız yazdı. Arçın arkadaşımız 23 Nisan yazdı. Başka? Çocuk bayramı çok güzel. Güzel. Yani ikisi de olur. Evet. Yiğit Berk ikisini de yazdı. Azra 23 Nisan yazdı. Öykü Durmaz bu bayram çocuklarım ve bayram sevinci yazmışsınız. Evet. 23 Nisan sevinci. 23 Nisan çocuk bayramı. Doğru. Evet. Başka arkadaşlarımızın da katılmasını bekliyorum. Bayram sevinci. Buğra arkadaşımız yazdı. Teşekkürler sizlere. Güzel. Talha Bayram. Çok güzel Talha. Aferin. Katılmaya devam edeceksiniz böyle. Ali Murat'la Elanur yazıyor. Bakalım onlar ne yazacaklar. Evet. Evet. Berkay Çocuk Bayramı yazdı. Evet. Bakalım. Evet, Elanur yazdı. Elanur. Evet, sizi bekliyorum. Ali. Elif Nur sen yazmıyorsun. Elif Nur. Ha, yazmışsın pardon. 23 Nisan mutluluğu. Çocuk Bayramı. Çocuk Bayramı kutlu olsun. Çocuk Bayramı. Çocuk Bayramı. Nihat da öyle yazmış. Peki. 23 Nisan Çocuk Bayramı, bayram sevinci. İşte ne bileyim buna benzer çok güzel şeyler yazmış. Teşekkür ederim. Çok güzel. Aferin. Evet. Ne yapıyoruz? Kelimeleri eş anlamlarıyla eşleştirelim demiş. Tamam mı? Şimdi burada kaç tane var? 8 tane şey var. Kelime var. Evet, bunları eşleştirin önce bir bakalım. Buğra 23 Nisan yazmış. Evet. 23 Nisan Çocuk Bayramı yazmışsınız. Tamam. Çocuk Bayramı devam ediyoruz. Güzel, çok güzel. Aferin. Teşekkürler.
Evet. Şimdi eş anlamlarıyla eşleştirelim. Alfabenin eş anlamlısı 1 ile kaç eşleşecek bakalım. Evet. 1 ile güzel. Evet. Demek ki arkadaşlarımız yazdı. A, B, C. A, B, C'nin önündeki yuvarlağın içine, dairenin içine kaç yazıyoruz? 1 yazıyoruz. O zaman oraya ne yazıyoruz? 1 yazıyoruz. Evet. A, B, C'nin önündeki dairenin içine 1 yazıyoruz. Peki. Kelime. Kelimenin eş anlamlısı, evet. Kelimenin eş anlamlısı, evet. Aferin. İşte böyle olacaksın. Evet. Evet. Çok güzel. Evet. Evet. <clears throat> Evet. Evet. Ha, demek ki yazdığınız sözcüğün önündeki dairenin içine kaç yazacaksınız? 2. Tamam mı? Oraya kaç yazıyorsunuz? 2 yazıyorsunuz. Evet. Kelimenin evet, sözcüğün karşısına 2 yazıyorsunuz. Cevap. Aferin be. Hı. Çok güzel. Eymen. Eymen. Eymen, sen de görmek istiyorum. Cevap. Evet. Evet. Cevabımız yanıt olacak. Yanıtın önündeki yuvarlak kaç yazıyoruz? 3 yazıyoruz. Evet. Yanıt. Görev. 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 Evet. Evet. Aferin Azra. Teşekkür ederim Azra. Harikasın. Evet.
Evet, bir arkadaşımız yapmış. Fotoğrafını bana attı. Güzel olmuş. Güzel, evet. Evet, iki arkadaşımız yapmış. Bir arkadaşım, diğeri de yapmış. Teşekkür ederim. Böyle yapın, atın bana. Evet, çok güzel. Ne? Görev, vazife. Vazifenin önündeki yuvarlağın içine kaç yazıyoruz? 1 yazıyoruz. Görev yaptık. Davet. Evet, davet. Akşamki doğum günü partime sizleri davet ediyorum. Veya akşamki davet çağır, kıt değil. Aman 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 aman. Evet, cevap yanıt doğru. Evet. Doğum günü partime sizleri davet ediyorum veya doğum günü partime sizleri çağırıyorum. Evet. Demek ki yani çağrı olacak. Onun karşısına ne? Çağrının önündeki dairenin içinde kaç yazıyorsunuz? 5. Az. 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 Heh, şimdi oldu. Kıtlık başladı. Kıtlık başladı demek ki o zaman ürün ne yapmıştır? Az olmuştur. Onun için kıtlık başlıyor. Kıt, az yani. Çok az. Evet. Kıt sözcüğünün önüne de ne yazıyoruz arkadaşlar? Kaçtı o? Az. 6 yazıyoruz. Evet. Fiil. Fiil. Evet. Ayşe okula geldi cümlesinde eylem bildiren sözcük hangisi? Ayşe okula geldi. Evet. Geldi sözcüğü nedir? Eylem bildiriyor. Yani cümlenin fiilidir. Fiil ve eylem nedir? Eş anlamlı sözcüklerdir. Evet. Teşekkürler. Eylem sözcüğünün önünde daireyi göremiyorum ama sizinki de varsa yoksa bile oraya 7 yazıyorsunuz. Çabuk.
Evet, hepinize yazıp bana <laughs> gönderiyorsunuz. Teşekkür ederim. Oo, Bade yazmış göndermiş. Güzel. Talha yazmış göndermiş. Teşekkürler. Eda Hanım'a bugün babasını, evet, Öykü yazmış göndermiş. Evet, Eymen yazmış göndermiş. Valla teşekkür ederim. Bu şekilde yazarsanız sevinirim. Evet, çok güzel. Demek ki biz en son çabuk, hızlı anlamında. Çok güzel. Aferin. Teşekkür ederim. Eymen, söyledim seni. En son hatta senin şu an bak. Burada senin ismin gördüm. Şey yaptım. Teşekkür ederim. Aferin sizlere. Göndermişsiniz. Yanınızda böyle şeyler varsa hemen gönderin. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Burada acele etmezseniz sıkıntı yok. Acele ettiğiniz zaman bir sonrakini yazdığınız zaman biraz zorluk bana yanlış yapmış gibi görünüyor. Aslında siz yanlış yapmadınız. Doğruları yaptınız. Ama biraz acele ettiğiniz için bir sonrakini gönderdiniz. Ne diyor? Okulunuzda kutlanan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı günü yaşadıklarınızı günlük biçimde yazınız. Şimdi günlük yazarken çocuklar şuraya en başa tarih yazılır. Görüyorsunuz değil mi? Şuraya kararttım orayı. Oraya ne yazacaksınız? 23. 23 Nisan'da 23 Nisan gününe ait bir günlük yazacaksınız ya. Oraya 23. İkincisine 04. Şuraya 2020. Demek ki en başa günün tarihi günlüklerde. Ortaya ay, sonuna ise yıl yazılıyor. Evet, günlük çocuklar sizin ileriki yıllarda büyüdüğünüzde, yarın bir mesleğe atıldığınızda açıp geçmişi yad edeceğiniz, güleceğiniz, bazen güleceğiniz, bazen hüzünleneceğiniz bir şey. Böyle bir şey tutarsanız, hepiniz bir günlük tutarsanız ileride çocuklarınıza veya daha da ilerisini düşünelim, torunlarınıza okup gülersiniz. Ama düzgün yazmaya çalışalım. İşte bugün günlük işte önemli olan şeyleri yazın. İlla her gün yazacaksınız diye bir şey yok. Tamam mı? Tamam, zaten onu şey yapacağım. Günlükte yazarken mesela şöyle yazma. Kalktım, kahvaltı yaptım, okula gittim, ödevimi yaptım, yattım. Bu klasik.
Ali Murat Yıldırım, Elanur Subaşı. Aynı şey işte, bunları yapmanızı istemiyorum bir daha. Tamam mı? Evet. Onu şey yapıyorum. Yani ne yapıyoruz? Güzel bir cümleyle, birkaç cümleyle yazarsınız. Tamam mı? İşte bugün işte 23 Nisan sabah erkenden kalktım, sevinçliydim. İşte güzel giysilerimizi giydim. Görevliydim. İşte görevliniz varsa işte şiir okuyacaktım. Onun için içim içime sığmıyordu. Tören esnasında sıra bana gelince çok mutlu oldum. Şiirimi çok güzel bir şekilde okuduktan sonra arkadaşlarım tarafından alkışlandım. Mutlu bir şekilde annem ve babamın yanına gittim. Öğretmenim ve arkadaşlarım da beni tebrik ettiler gibi. Sonra mutlu bir şekilde eve geldim. Akşam işte tabii bu sene yapacak bir şey yok. Bu sene yapacağımız hiçbir şey yok. Ama bu salgın olmasaydı görev alacaktınız bu 23 Nisan bayramında çocuklar. Yani görev alacaktınız. Daha sonra da akşam gelirdiniz eve, ailenizle birlikte bu mutluluğu daha sonra perçinleştirirdiniz. Onu şey yaparsınız. Tamam mı? Evet, zaten günlük sizin kendinize ait bir şey. Sizin izniniz olmadan kimse okuyamaz. Tamam mı? Kilidi olacak. <laughs> Tamam mı? O kilit de sizde olacak. Sizden başka kilidini kimden ne yapmayacaksınız? Açmayacaklar, okumayacaklar. Güzel güzel güzel. Önce biraz basit yazarsınız. Yaşınız büyüdükçe, sınıfınız büyüdükçe daha güzel şeyler yazarsınız. Size bir hatıra, bir anı olur. Tamam mı? Evet. Tamam mı? Onun için güzel, yani illa anahtarı da olmasına gerek yok. Zaten size ait olan bir şey sizin izniniz olmadan kimse alıp okumaz. Yastığınızın altına bırakırsınız, dolabınızın içine bırakırsınız. Bir ajandayı da bir günlük haline şey yapmayacaksınız. Evet, kilidi, anahtarı kapanmışsa onları açmak çok basit çocuklar. İsterseniz açarsınız, aileniz, abiniz Buğra, sen abin açar onu istersen. Eğer anahtarı kaybolmuşsa veya daha değişik defterleri bir günlük haline getirirsiniz. Hadi bakalım. Burayı yarın güzel bir şekilde yazarsınız. Hatta bana resmini de ne yapabilirsiniz? Gönderebilirsiniz. Ödeviniz olsun burası sizin çocuklar. Şeyden, etkinlik çalışma sayfasından vermeyeceğim şimdi size burayı. Tamam mı? Etkinlik sayfa şeyinden vermeyeceğim.
Evet. Etkinlik çalışma kitabından vermeyeceğim. Burası sizin ödeviniz olacak. Bir de şura. 8. etkinliğe bakıyoruz. Ne diyor? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı konulu iki kıta şiir yazınız. Şiiri özenli ve okunaklı şekilde yazarak etrafını süsleyiniz demiş. İki kıta. En başa ne yapacaksınız? Şiirin başlığı. Birinci kıtayı buraya, ikinci kıtayı buraya yazacaksınız. Tamam mı? Burada ödeviniz. Kaçıncı sayfalar buralar? Ben not alayım ki şeylere de yazayım. Kaçıncı sayfalar buralar? Evet, 210, 211. Evet, ders kitabı sayfa 210, 211. Evet, Türkçe'de ödevimiz burası arkadaşlar. 2 sayfa. Oturacaksınız, güzelce yazacaksınız. 23 Nisan'la ilgili şiir kitaplardan bulabilirsiniz, internetten bulabilirsiniz. Yani istedikten sonra her yerde ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Anlaştık mı çocuklar? Evet. Şimdi dünkü ödevinizdeki sorun olan bir şey var mı bakacağım. Bu görseli verilen atasözlerini alttaki noktalı yerlere yazın demiş. Birincisini büyük balık küçük balığı yutar. Yer veya. Tamam mı? Birinci resim büyük balık küçük balığı yer. Evet. İkincisine bakıyoruz. İkincisi ne? Evet. Şu görsele ait atasözüne bakalım. Şunu. Evet. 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 Birincisi ava giden avlanır diyorsun.